Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Düzce'deki e, ihalede hem tavukçuların hem güvercinlerin birleştiği bir ihale var. E, beni de davet ettiler. E, sizlere bu ihalede neler olduğunu, nasıl geçtiğini göstermek amacıyla e, çekim yapacağım. Arkadaşlar, e, Kral Osman Düzce'den e, bu ihaleyi düzenleyen arkadaşlar, e, kendisiyle ufak bir röportaj yapacağım. E, Osman abi, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, İlyas abim, öncelikle sana, buradaki eşimiz dostumuza bu akşam bize renk kattıkları için herkese teşekkür ediyoruz. Öncelikle teşekkürümü söyleyeyim, unutmayalım. Ee, ben on yıldan beri süs tavuğu e, hobisiyle uğraşıyorum. Bizim bu akşamki amacımız da hem süs tavuğu hobicilerimizle hem süs kuşu hobicilerimizi bir arada getirip bir kaynaşma, bir güzel bir akşam düzenlemekte. Ee, sizleri de aramızda gördük, biz onurlandık, gurur duyduk.
Sağ olun abi.
Allah razı olsun.
Emeğinize sağlık.
İşte dediğimiz gibi derneğimiz var. Yeşil Düzce Kanatlı Sevenler Derneği Başkanlığı yapıyorum şu an. Biz elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Düzce, yakın il ve ilçelere desteğimizi yapıyoruz. Herkesin bu hobiye gönül vermesini istiyorum, müsait olanlara. Diyeceklerim bu kadar.
Tamam, teşekkür ederim.
İlyas abi, herhangi bir şey sormak istediğim bir şey varsa söyleyeyim.
Tamam, mezat başlayınca güzel hayvanlarımızı da göstereceğiz şöyle.
Tamam, olur, olur. Teşekkür ederiz. Misafirlerimiz var, sorabilirsin.
Hakan abi gelmiş.
Bak Bolu'dan Yüce Başkan var, Musa Başkan var.
Evet. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet. Merhaba. Seni şa- şampiyonu çekeceğim ben.
Şampiyonları çeksen abi, şampiyonları. Mustafa abi sahnelerde.
Ee, Mustafa abi tavuk duyunca gelmiştir. Yoksa kuş olunca gelmez. Arkadaşlar böyle ilk başlarken işte e, oraya hay- hayvan bırakıyorlar. E, bu hayvanları dernek yararına e, bilet çekiyorlar, tombala gibi. E, kime çıkarsa ücretsiz olarak veriyorlar.
Şimdi çekebilirsin videoyu. Abi beş yüz yirmi Sapanca, beş yüz Hakan Kaçmaz Ereğli. Abi beş yüz yirmi Yiğit kardeşime Sapanca'ya satıyorum.
beş yüz ellisi var.
beş yüz ellisi geldi Hakan abimden Ereğli'den. otuz geldi, eşitledik beş yüz elli beş yüz elli. yirmi geldi Yiğit'e beş yüz yetmiş, on dediler beş yüz seksen. yirmi geldi beş yüz yetmiş, beş yüz seksene Yiğit'e satıyorum. beş yüz yetmiş beş yüz seksen satıyorum.
yirmi al.
yirmi geldi buraya beş yüz doksana satıyorum. on daha geldi altı yüze satıyorum. beş yüz seksende Yiğit. yirmi daha geldi Erol Koç'tan altı yüz altı yüz satamıyorum. on daha geldi Uğur Oğuzsoy'dan altı yüz on milyona satıyorum. altı yüz on milyona satıyorum. Yiğit'e sat.
yirmi al.
yirmi geldi altı yüz yirmi milyona Ereğli'ye satıyorum.
Hakan'a.
altı yüz yirmi milyon Ereğli. Yiğit şey derken, Sapanca derken herhalde aradan birisi fiyat bulacak, Düzce'de kalacak. <laughs> Abi altı yüz yirmi doğru mu abi? altı yüz yirmiye buraya satıyorum. altı yüz yirmi milyona Ereğli'ye sat. Sat. on geldi Yiğit kardeşime Yer Şafak'tan altı yüz yirmi altı yüz yirmi. on daha geldi Ömer Yazıcı'dan Yiğit'e altı yüz otuz.
elli bunu iyileştirme.
elli kendini iyileştirdi. altı yüz yetmiş milyona satıyorum. Hakan abime. altı yüz yetmiş milyona. Sat. Sat. Tam hayırlı olsun. Hangileri abi?
Mantolları çıkar.
Mantollar hayırlı olsun abi. Long face. Abi genç kuşlarmış. Long face. Güzel. Beyler hayvanlar on numara maşallah. Bir de genç daha diyor Yiğit kardeşim. Herkes çekiyor, ben de çekeyim bari.
Herkes seni çekiyor abi. Şu kafanı bir kaldır, seni çekiyoruz ya.
Abi şimdi beni dinleyin, ben hızlı gideyim. Yiğit kardeşim diyor ki abi biz size destek amaçlı geldik sağ olsun. Hayvanın satılıp satılmaması önemli değil. Ama hayvanların değeri fazla ama iki binin altında düşmesin. Üstündeki her türlü fiyatı alırız diyor. Bir şey de demedi fazla dediğine göre, anaç fiyatına göre. Abi bu hayvanlara iki bin yakın fiyat söylüyorum. iki bin ya da yakın. Hani biz dernek olarak destek olalım falan deyip de böyle tamamlayabileceğimiz bir fiyat. Var mı beyler? Bu hayvanlara sahiplenmek isteyen güzel. on numara hayvanlar beyler.
Abi bu türün ismi ne?
Long face.
Teşekkür ederim.
Abi güzel bir kuş. Abi fiyat vermek isteyen var mı bu güzellere? Güzellere fiyat vermek isteyen var mı? Long face takıma, genç hayvanlara. Bende bin yedi yüzü var diyen var mı? bin yedi yüz diyene iki yüz yapacağım dernekte. bin yedi yüzü var diyen var mı? bin yedi yüz. Abi patikli takım fiyatı yedi yüz elli.
Adana.
Takım fiyatı yedi yüz elli beyler.
Abi yerinde bu fiyatları alamaz.
Nerede?
Yerinde bu fiyatları alamaz.
Yerinde derken neresinde şey? Adana. Adana mı? Abi Menşeli Adana. Yerinde bu fiyatları alma ihtimali yok. Doğru söylüyor. Ben birebir şahidim. Burada biz Adanalara yüz elli iki yüz verirken Adana'ya gittim. Bir takım kuş çıkar dedim abi adama hayvan. Şöyle, abi nasıl bir şey? Damızlık mı istiyorsun dedi. İyi olur dedi. Adam bin beş yüz dedi. Ben bu.
Nürnberg bunlar ya. Nürnberg.
Nürnberg tepeli sarı kanat.
Abi tepeli sarı kanat Nürnberg.
altı yüz altı yüz takım takım.
Abi takım takım altı yüz.
Kuşlar vasıflı kulaktan kulağa maşallah. Vasıflı.
Takım takım tepelerinde her türlü kefilim diyor. Nürnberg'lere takım takım var mı beyler? altı yüz sordum. Şu takımın bende şu kadarı var diyen var mı arkadaşlar? Abi ayağınıza gelmiş.
Abi bir fiyat al bakayım.
Bir fiyat alayım abi bir takımına. Bir fiyatı, bir fiyat alacağız beyler. Bir fiyat verin bakalım takımına. Abi güzel hayvanlar.
Bir takımın üç yüzü var bende. Yarısını vereyim bari.
İlyas. Eyvallah abim sağ ol.
Yani.
Abi üç yüzü geldi İlyas abiden.
Oradan alma fiyatı abi.
<laughs>
Oraya, oraya hediye ederiz.
Yok. <laughs>
o, o, o başka. O başka. Şunu alayım ben ya. Abi İlyas abiden Sucu İlyas'tan üç yüzü geldi. üç yüzü geçer diyen var mı? İlk önce sorayım. üç yüzü geçer diyen. elli kim yaptı abi? Uğur Ulusoy geldi dört yüz.
Abi var mı başka destek? Misafirimize ya da İlyas abime düşünün, öyle düşünün iki tarafa.
Beni boş verin, misafiri düşünün.
Misafire evet.
Onun için. <laughs>
O iş tamam.
dört yüzdeyiz abi. Çektin mi? Abi dört yüz. Abi beş yüze bitir dedi. Yiğit sağ olsun güzellik yaptı. İlyas abime hediye etsem de olur dedi sağ olsun. Abi son destek. Abi Yiğit kardeşime yine teşekkür ederim. Hem böyle güzel hayvan getirdiği için, hem de mezatımıza renk kattığı için, hem de hediyesi için. Derneğimize beyler hediye etti. Serbest fiyatları satışta beyler. ellisi geldi. ellisi geldi.
altmış.
altmışı geldi.
yetmiş.
yetmişi geldi.
seksen.
sekseni geldi. sekseni geldi. seksen beşi geldi. Takım böyle güzel. Kıvırcık. Sayın müdürüm biri siyah biri ne diye geçiyor?
Sabuni.
Biri sabuni, biri...
Siyah dişi mi?
Sabuni.
Siyah dişi Uğur abi. iki yüz ellisi var.
İkisinin bin lirası var.
Fotoğrafını çektim onu mu?
Abi bin lirası geldi.
Ne yapıyoruz lan biz?
O da takım mı adam?
Osman abi. Görsel abi hepsi.
Herhalde görsel çıkan yani.
Dişisi yumurtada yatıyor kuşun. Ötekiler de görsel.
Abi yumurtanın üstünden almış gelmiş Oğuzhan yeğenim sağ olsun. O da destek amaçlı güzel hayvanlarını almış gelmiş. Abi bir tane sarı demgeç.
Abi bunun gözleri yok. <laughs> Varmış lan.
Abi maşallahları var hayvanların güzel.
Os- Osman, Osman abi onları biraz bu yana.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Demgeçe fiyat alıyor mu?
Dişisi var abi de arabada kaldı kuşun dişisi.
Abi takım e, nedir Oğuzhan?
bin beş yüz abi.
Abi takım bin beş yüz demgeçler, dişisi arabadaymış. Gelirim diyor, alır gelirim diyor Oğuzhan. Abi takım bin beş yüz. Sarı. Abi işin güzel yanı bunlar işte. İşin güzel yanı bunlar.
Güzel ama vermiyor ki.
Abiler demgeç satışta.
Sadece demgeç abi.
Kıvırcıkların yumurta üstünde yatıyor diyor hayvan.
Siyahın erkeği yok, yumurtada yatıyor. Hayır hayır. Sarı yumurta yatıyor abi. Siyah sabuniyle eş zaten.
Sana siyah mı lazım Uğur abi?
Sabunlarla.
Sana siyah mı lazım Uğur abi?
Sende siyah varsa iki buçuk lirası var bende Uğur abi erkeğin.
Aha. Ya.
İş olsun diye vurdum ya.
Abiler kaldırıyorum. Demgeçler satışı sordum. Var mı? altı artı bir daimi fisana bin beş yüz. bin beş yüz hayvanlar ötmeye başlamış, yakındır yumurta. Abi bin beş yüz yoksa kalk. Kalk.
Kalmasın ya, adam bin lira vurdu abi.
Abi Musa Başkan'dan bin lira geldi. Hakan abimden iki dişi geldi, beş yüz oldu. beş yüzü bulduk. Abi kuluçka bak. Makine çıkması değil hayvanlar. Mengen'den gelme bu hayvanlar. Bildiğim için söylüyorum. Abi beş yüz iki tarafa yürüyorum. Var mı destek? Uğur Ulusoy abime, İzmit'e, Maşukiye'ye.
Ortaya yirmi al abi.
Ortaya yirmi geldi Yiğit kardeşime teşekkür ederim. beş yüz yirmi.
On al ortaya.
beş yüz otuz.
On da buradan al.
beş yüz kırk. beş yüz kırk abi.
On da benden al.
on İbrahim abiden geldi. beş yüz elli. İki tarafa beyler. Misafirimize iki tarafa.
On da benden al iki tarafa.
on İlyas abiden geldi. Son kırk. Son kırk. Son kırk.
Ne oldu lan?
Var mı beyler, destek çıkar mı?
Tekliğe döndük lan.
Erenli'ye, Hakan abime, Uğur Ulusoy abime, misafirlere var mı beyler? Son kırk. Son kırk. on geldi Ömer abimden, son otuz.
Duymuyorum ki seni.
Son otuz.
Sat abi sat.
Kim dedi? Erol Koç kardeşim sat dedi. altı yüz milyona altmış da bizde altı yüz altmışı. Abi bin lira.
He?
bin lira.
Ne o? Lazım mı? Hayır abi. Göndereyim mi? Dayı lazımsa bir tane dayı gönderiyor. Ta yavrudan aldığım şey değil mi onlar? Ufacıktı onlar.
Alanya'da. Abi böyle bir güzel takım getirmiş Ayhan İspenç. Hayvanlar eksiksiz beyler. Tırnaklar mırnaklar, hayvanlar güzel. Abi takım dört yüz.
Ver ver yürüsün be.
Takım dört yüz beyler. Yavru normal ağırlığı beş yüz altı yüz gram geliyor. Yumurtası da normal tavuk yumurtasının hemen hemen yarısı kadar. Bu daha yavru ha. Bunun olduğuna bak kaç günlük baya. Ha yeni başlamış. Yani ben anaçlarını gördüğüm için söylüyorum. Gemi gibi maşallah. Abi dört tane var içinde. Dişi erkek.
Alın bakın. Daha büyüyecek beyler bunlar, daha büyüyecek.
Bak. Tamam senlik bıldırcınlar.
Abi üç dişi bir erkek, dördü iki yüz.
Bak.
Abi yumurta fiyatı bunun yedi lira sekiz lira, bilginiz olsun. Duydum, evet.
Tamam yüz yetmiş verdim ben.
yüz yetmişi geldi kardeşimden, sağ olsun. Abi üretin, ayağımda var bir tek söylüyorum. Düzce'de başka yok. Abi genç kardeşimden yüz yetmişi geldi.
yüz sekseni var Osman abi.
yüz sekseni geldi İlyas abimden.
Ben yüz doksan verdim.
yüz doksan verdi.
Onu al buraya abi.
iki yüz milyona satıyorum.
İlyas abi
Yok yok sat.
iki yüz milyona satsın yok.
Tamam abi on liraya alırız. Tamam. Tamam al İlyas abi.
Abi iki yüz on geldi. Kardeşime solon var mı? Destek. İlyas abim sağ olsun. Genç kardeşim alsın dedi.
Sat sat.
Sat dediler iki yüz yirmi milyona. Sat. Tamam, hayrını gör kardeşim.
Kim topluyor?
Abi yedi yüz elli var mı? Ya da yakın fiyat var mı? Abi cebimde şu paraya yakın şu kadar para var diyen var mı? Alıp iste, ilk isteyip de alamayan biz destek olun. Sıkıntı yok.
Tamam.
Herkesin işi görülsün. Abi var mı? Al.
Bunlar avcı değişiyor abi.
Ardiyoza.
Abi havadayken bin beş yüzdü.
<laughs>
Yere indi abi, en son bin dört yüz oldu. bin dört yüz. bin dört yüz var mı abi takımına?
Ardiyoza. Bunlar da posta
Anladım. Abi postanın en güzel ırklarından biri diyor Yiğit. Ardios. Abi bin dört yüz var mı? bin dört yüz yani nadir bulunan hayvanlardan biri.
Tavuklarda var ırklar, bunlarda da aynı şekilde var.
Aynen, aynen. Abi Yokohama takım. Yani görünsün diye gö görsele getirdim beyler. Abi takım fiyatı iki bin beş yüz.
Osman abi bu hangi ülkenin?
Tavuğu, tabi tavuğu horozu, o horoz şey gibi değil. Ee, horoz gibi değil. Horozun kuyruk özelliği var bunda. üç metreye kadar uzuyor.
Sülün gibi ya. Sülün tavuk.
Aynen.
Uçuyor mu bunlar abi?
Uçmaz abi.
Uçma.
Yok uçmuyor ya.
Uçmaz.
Bunun, bunların tünekleri biraz büyük olacak.
Yani bunlar Phoenix gibi değil. Phoenix gibi değil abi.
Evet, tamam.
Yer çamur olmayacak.
Kıvırcık tavuk.
Abi nadir görülen hayvanlardan Kıvırcık Sultan. Abi takım fiyatı bin beş yüz. Bunları çok tutmayacağım beyler. Abi Sultan.
Osman abi.
Ne yapacağım?
Osman abi senin telefonun çalıyor.
Ya at ona göre bakarım. Şunu versene Musa'ya. Musa'ya versene. Komutan.
Ben derim ona direkt rahatsız etme derim.
Abi bunları kaldırıyorum.
Alo. Abi mezat sunuyorum. Ee, sonra konuşsak olur mu?
Abi sıra verin. Abi bir takım böyle güzel bir ala. Takım. Abi takım fiyatı yedi yüz elli. Abi takım fiyatı alanlara yedi yüz elli sordum. Abi bir takım kırmızı.
Abi ikisi de dişi.
Bu neydi? Bango.
Tamam.
Abi güllü bango. Takım mı bu?
İkisi dişi abi.
İkisi de dişiymiş.
Tane tane yüz elli.
Tane tane yüz elli. Tane tane yüz elli.
Böyle bir takım Trakya var. Siyahlı beyazlı. Yüce, yüce bir yok
Sana şey bu neydi?
Trakya. Trakya abi.
Trakya ha. Bu Trakya.
Aynen.
Abi bir takımda Trakya, dişisi beyaz, erkeği siyah.
Şöyle boşuna var abi. dört yüz lira.
Bir takımda böyle çift tepe güzel bir portakal. Abi takım fiyatı dört yüz.
Biraz kuşlar pislendi.
Abi kuşlar pislendi dedi Murat. Renk olsun diye sağ olsun getirmiş, ihtiyacı olan var mı diye. Abi buradaki takımlara fiyat vermek isteyen var mı? Buradaki takımlara fiyat vermek isteyen var mı?
dört yüz lira.
Abi portakallara dört yüz var mı? Ya da üç yüz elli var mı? üç yüz elli var mı portakallara? üç yüz ellisi yoksa kalk. Kalk. Tüh.
Arkadaşlar bu hayvanın cinsi zibrit. Bunların değişik renkleri de var. Altın zibrit diye geçiyor. Kırmızı olduğu için.
Bu da tavuğu, horozu.
Bir şey söyle de ona göre söyle. Ha görsele getirmiş sağ olsun. İlyas abi bunlar uçuyormuş.
Uçuyor bunlar evet.
Abi Engin kardeşim görsele getirmiş. Öbür takımı da atayım.
Kuyruksuz yağmur.
Abi bilek, kuyruksuz, var mı Danvers? iki artı bir. iki artı bir de bol zibit. Abi barbular da güzel maşallah. Engin kardeşimin emeğine sağlık. Zibitler de güzel, desenler, boy, post, hayvanlar da güzel. Horozun boyu dikkatimi çekti yani, nazar değmesin.
Senin dikkatini çekmese gelir. Biz zaten burada konuşuyoruz yarım saatten beri.
Konuş abi maşallah ya. E sen başkan oldun artık, iyisin He?
Abi küçüğü olması ideal değil mi sence? Niye yüksek abi peki?
Anlamadım.
Neden yüksek?
Tabii. Onu anlatayım.
Boyu neden yüksek yani?
Yüksek olması. Yüksek olması dikkatimi çekti diyorum. Çekti.
O da diyor horozun boyu neden yüksek diyor.
Abi kaldırıyorum bunları. Sağ olsun. Engin kardeşime.
Benim hemen diyorum çekti horozun boyu.
Evet arkadaşlar, Düzce'deki e, süs tavuğuyla süs güvercinleri e, mezatında e, görüntüler. Bir başka çekimde görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Adamı yarım bıraktım be.